Herkese merhaba arkadaşlar. Goal Battle'a e, oyununa hoş geldiniz. Bunu Bakir Kertenkele önermişti. Bunun için teşekkür ediyorum Bakir Kertenkele'ye. Bu arada bu oyunu indirebilirsiniz. Oyunun ismi Goal Battle'a. Tam söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Bu oyunu beğenirseniz e, Part iki ve Part üç de gelecek. Abone olmayı ve takip etmeyi de unutmayın. Uzun süre niye çekemiyordum? Yoğundum o yüzden. Şimdi başlıyoruz. Şimdi yüz oldum. Şimdi göstereyim size oyunu. Kabul et.
Goal Battle'a hoş geldin. Futbol efsanesi olmak için hemen antrenmanlara başlayalım.
Bu oyun bayağı iyi.
İlk olarak joystickle işaretli bölgeye git. İlk adım tamam. Şimdi topu al ve yeteneklerini göster. Şimdi de çalım tuşuna bas. Hadi ilk golümüzü atalım.
Şu çok iyi.
İşte bu. Harikasın.
Bu oyun
Şimdi pas zamanı. Unutma. Basılı tutarak havadan da pas atabilirsin. Haydi, gol ihtimalini artırmak için şuta basılı tut ve yeşilde bırak.
çok iyi. Gol.
Mükemmel. Şimdi rakipten topu kapmayı öğrenelim. Defans tuşuna basılı tut ve topu kap. Şimdi gol zamanı.
Gol.
Harika. Eğitimi tamamladın. Şimdi öğrendiklerini antrenman maçında gösterme zamanı.
Şimdi defans.
Hadi. Rakipten topu kap, golleri at ve ilk maçını kazan.
Pas. Ve şut. Çok iyi ya. Bu oyunu beğendim. Beğendiniz mi arkadaşlar? Bu arada Bakir Kertenkele
Mükemmel. Her zaman gol ihtimalini arttırmak için rakip kaleye yaklaş ve şuta basılı tut.
Bakir Kertenkele bu oyunu önermişti, oynamıştı. Ben de oynuyorum. Bayağı güzel.
Unutma. Pasa basılı tutarak havadan pas atabilirsin.
Defans. Pas. Şut. Gol. İyi.
Eğer bir şutu veya pası iptal etmek istersen parmağını butondan boşa kaydır ve bırak.
Fif ya.
Tebrikler. Antrenman maçını tamamladın.
Çok iyi.
Şimdi ilk sandığımızı açalım.
Açalım. Bu oyun gerçekten çok iyi. Bakir Kertenkele oynamıştı bu oyunu. Şimdi ben de oynuyorum. Bayağı iyi bence. Bu oyunu siz de oynayabilirsiniz bu arada, çok güzel bir oyun.
Çok iyi.
Şimdi gerçek bir maç yapalım ve yeni süper gücümüzü deneyelim.
Başlayalım. Goal Battle. Bu oyunu çok beğendim arkadaşlar. Çok iyi grafikler. İyi yani. Şimdi
Haydi önce süper gücü aktifleştir.
bakalım. Çok iyi.
Ve şimdi ateşli bir şut çek.
Oo, çok iyi ya.
Başardın. Süper güçler sana ekstra avantaj sağlar. İhtiyacın olduğunda süper güçleri kullanmayı unutma.
Defans. Gol. iki sıfır.
Ayrıca hamle tuşuna basılı tutarak topu daha uzak mesafelerden de kapabilirsin.
Gol. üç. üç sıfır yaptık.
Unutma, şut tuşuna basılı tutup yeşilde bırakırsan süper şut ile gol ihtimalini daha da arttırırsın.
Gol. Çok iyi. dört sıfır. Bu oyun gerçekten iyi.
Artık hazırsın. Yeni oyuncular elde etmek için sandıkları açarak güçlü bir takım yarat.
Çok iyi. Bu oyunu beğendim. Sandığı, sandığı açalım. Sonraki maç. Bakalım. Başla. Aynen. Bu iyi. Beğendim oyunu. Şimdi. Hadi hadi hadi. Hamle hamle. Hayır ya, gol yedik. Neyse.
Gol. Defans. Şut. Defans, defans. Oo, süper güç aktive etti. Hadi hadi. Birebir. Sonraki maç. Hep aynı rakipler çıkıyor ya. Herhalde eğer sandığı açtığımızda yeni oyuncular çıkacak. Hamle, defans, hadi. Çok iyi. Ya az kalmıştı. sıfır sıfır. Kötü. onuncu sıradayız. Sandığı açalım. Şimdi ikinci. Neyse.
Oynayalım. Bu sefer kazanalım. Aynen. Biraz donuyor ya. O kötü işte. Gol. bir sıfır. Hadi hadi. Oo, çok iyi gitti. Lütfen topu kurtar. Gol. iki sıfır. Çok iyi. Şut, şut. Yendik. dört numaradayız. Çok iyi. Çok iyi. Hmm. Buradan bir çıkalım. Neyse tamam. Bunu oynadıktan sonra çıkarız. Sandığa bakacaktım ben. Gol. Çok iyi. Hamle hamle. Gol. iki sıfır. Hadi ama. Gol. üç oldu.
Hadi ama şu topu bir alsam. Gol. Lütfen. Çok iyi. Sonraki. Çok iyi. Birinciyiz. İnşallah adam verir ya. Yeni adam versin. Sandığı aç. Ne diyor? Gelmez o. Yok. Tamam gelmez. Aç. Lütfen yeni adam olsun. Çok iyi. Dur, iptal iptal. Şimdi yeni adamlara bakacağız. Çok iyi.
Takımını buradan yönetebilirsin. Takımında kaleci, defans, kanat ve forvet mevkileri bulunur. Güçlü bir takım için sandıkları aç, karakterleri elde et ve seviyelerini yükselt.
Çok iyi. Seviye iki. Çok iyi. Arkadaşlar burada bitirelim. Part ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı da unutmayın. Teşekkürler. Her şey sizin sayenizde. Her şey sizin sayenizde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.